Ki e, bu ara sokaktan girmişim. Harika bir yapıyla karşılaştım. Keşke bunların da restorasyonu olsa, yapılsa. Çünkü e, yurt dışında, yani Balkanlarda vesaire bunların çok daha küçükleri, küçük e, yerler e, çok değerli gibi reklamları yapılıyor. Elbette değerlidir ama yani Kıbrıs'taki, Gazimağusa'daki bu yapılar çok çok daha güzel gerçekten de. Şimdi bu yapıyı dolaşacağım. Bakın şurada da yine bir arada, onu da göreceğim. Başka bir yapı var. Şimdi bunun e, hangi kilise olduğunu, kilise veya katedral bilemiyorum. Çok büyük bakın. Yani kadraja sığmıyor, o kadar büyük bir yapı. Wow. Burada da gelinlikçi var. Herhalde gelinler burada poz veriyorlardır diye düşünüyorum. Muhteşem bir yapı ya. Yani çok güzel. Ben bu kadar büyüğünü hiç e, yani Balkanlarda falan da görmedim. Ee, bilmiyorum ne kadar yansıyor kameraya. Wow dedim yani. Muhteşem. Bakalım neymiş? Oo, iyi ki girmişim buraya. Din İşleri Başkanlığı. Bu kilisenin adı neymiş? Cena, e, cami mi, kilise mi? Orada yazmıyor. Bak, o muhteşem. Wow, wow, wow. Yani iyi ki içeri de girdim. Yani şu ön tarafı da muhteşem. Ay çok güzel.
Yani arkadaşlar, gerçekten devasa bir yapı. Ah. Evet, e, Lala Mustafa Paşa Camii'ymiş. E, sanırım kiliseden çevrilme bir cami. Çünkü kilisedeki şu e, gülleri görüyorsunuz. E, Kıbrıs'ta Gazimağusa'da Lala Mustafa Paşa Camii. Şöyle bir girişi var. Muhteşem.